Zeynep'i almaya gidelim. Tık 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 Zeynep. Efendim. Zeynep gel hadi okula gidiyoruz Zeynep, ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Gel hadi okula gidelim. Bisikletini çıkar sen de. Çıkarayım tamam, hemen hızlı bir şekilde çıkarttım. Tamam hadi gidelim. Baltalar elimizde, uzun ip elimizde, biz gideriz ormana ve ormana. Hadi Zeynep hızlı git. Tamam gidiyorum işte. Bizi öğretmen geç kaldık diye bizi dövecek galiba. Gel hadi park et oraya. Öğretmenim.
Ay, çocuklar.
Öğretmenim mi?
Çocuklar
Gel gel.
gelin hadi.
Gel. Zeynep gel.
Dersimiz resim.
Ne?
Bugün bir değişiklik olsun dedim.
Gel Zeynep gel gel. Geliyorum bekle. Hadi gel.
Hadi oturun resminizi çizin bakalım.
Aa,
Sizden bir köpek çizmesinizi istiyorum.
köpek mi? Tamam. Ben de köpeği çok iyi çizerim.
Hadi çizin bakalım. Size puanlayacağım yüz üzerinden. Bitirenler bana söylesin.
Montana. Zeynep nasıl, iyi gidiyor mu? Gidiyor gidiyor. Çok iyi gidiyor. Hocam ama tam boyayamıyoruz ya. Çok yavaş boyuyor.
Bir şey olmaz çocuklar. Çocuklar bir şey olmaz. Boyamanıza gerek yok. Zeynep sen de boyamaz. Zeynep sen de boya.
Evet. Ben kedi çizeceğim ya.
Tamam çiz Zeynep. Barış ama sen köpek çiz tamam mı? Olur mu?
Tamam çiziyorum.
Zeynep gel buraya.
Çiziyorum.
Zeynep gel buraya. Bitirdin mi resmini?
Hocam bitirdim hocam.
Bitirmedin sanıyordum. Zeynep çok güzel olmuş. Sana 100 üzerinden 85 veriyorum. Bugün çok iyi bir not aldın. Aferin sana.
Hocam ben de yapıyorum da <laughs> biraz mal gibi oldum.
Öyle konuşma bakayım. Okulda ben.
Ama özür dilerim.
Sınırlar yok, tamam mı?
Hadi Barış çiz artık. Çiziyorum çiziyorum. Elimden geldiği kadar.
Aa Zeynep sen ne güzel piyano çalıyormuşsun. Aferin sana.
Evet hocam değil mi? Çok iyi.
Gitar da çalıyorsun. Seni müzik kursuna gönderebiliriz.
Hocam bitirmek için ne Hocam bitirmek için ne diyeceğiz?
Annenle konuşacağım bir istedi. Şimdi bitirdin mi sen şimdi?
Evet bitirdim.
Aferin be, bakayım. Bakayım. Çok güzel olmuş.
Ben öğretmen tuvalete gidebilir miyim?
Gidebilirsin ama diğer arkadaşını da çağır. O çok geç kaldı.
Nasıl çıkılıyor la bu da?
Barış bitirdin mi oğlum?
Evet bitirdim.
Bakalım. Çok güzel olmuş Barış. Sana da 90 veriyorum.
Yeah 90. Geldim hocam.
Aa, ikinci Zeynep. İkinci Zeynep nereye kaçtı ya?
Hocam kızlar tuvaletine girdiniz. <laughs>
İkinci Zeynep gel buraya.
Zeynep 2.
İki tane sınıfımızda iki tane Zeynep olduğu için ikinci Zeynep diyorum.
Zeynep evet.
Zeynep gel, gel kızım. Barış sen de gel.
Geliyorum. Hocam tenef.
Matematik dersi teneffüsünüzü yapın. Matematik sınıfına gelin.
Tamam. Ben kantine gidiyorum.
Ben de hemen kelimeleri yazayım.
Zeynep. Zeynep gel istersen.
Size matematik soruları soracağım.
Zeynep sen de gel istersen kantine. Bu ne lan? Bekle şunu öğretmen söyleyeyim ya. Yerlerde dolaşıyor. Öğretmenim.
Efendim,
Birisi böyle şey yapıyor.
ne yapıyor?
Böyle yerlerde dolaşıyor böyle. Yemeğimin üstüne çıktı. Yemeğimi yemiyorum.
Tam oturun yerinize.
Tamam oturayım. Ama acıktım ya ben. Hocam ben kantine gidiyorum.
Teneffüsümüz bitti. Teneffüsten önce gitmen gerekiyor. Otur yerine.
Zeynep iki gel.
Sana çözdürmedim. Sana çözdürmedim ikinci Zeynep. Geç yerine.
Hocam,
Sana çözlemedim. Çabuk geç yerine.
hocam bir tane daha kişi var sınıfta.
Evet, otursun o da yerine. Ben hemen sorunuzu soruyorum.
Sor bakayım. Sorarım hocam. Hocam bu kız çok yaramaz ya. Hocam ben hocam ben.
Sen kalkmayacaksın. Sen arkadaşının yerine aldın. Otur yerine. Barış küçük oğlum.
Çıktım hocam.
Çöz bu soruyu.
Çözeyim hocam.
Ama doğru çöz Barış. Bak sana o kadar seni. Aferin sana Barış. Doğru bildin. Geçebilirsin yerine.
Hocam ben ne olur ya. Bir kere bana yaptırın ya.
Tamam oğlum ya. Bu sefer diğer arkadaşınız çıkacak.
Sonra Zeynep iki çıksın hocam. Ne oldu? Hocam biri geliyor. Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Çık oğlum, yap bunu. Bunu yap bunu. Çocuk sen yap bunu.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim? Benim az önce burada yemeğimin üstüne çıkan kız buradan geçti. Bu ne lan?
Git buradan yazacağım.
Sıfır yaz. Hocam sıfır verin şuna ya. Sıfır verin şuna. Zeynep iki.
Burada.
Hocam ya ben çözeyim işte, çözemiyor bu ya.
Öğretmenim yaptım.
Öğretmenim. Cevap 6 yazdı işte Zeynep. Zeynep'e 100 verin benim bir.